YouTube'un en çok izlenen videoları. YouTube'da insanları ekran karşısına kilitleyen videolar hangileri? İşte iki bin yirmi yılında YouTube'da en çok izlenen videolar. Günümüzde en popüler sosyal mecralardan birisinin de YouTube olduğunu söyleyebiliriz. Dileyen herkesin kendi kanalını açıp videolarını paylaşabildiği YouTube kişilerin kısa sürede üne kavuşmasını da sağlayabiliyor. Peki YouTube üzerinde en çok izlenen videoların hangisi olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bu yazımızda iki bin yirmi itibariyle YouTube'da en çok izlenen videolar listesi ile karşınızdayız. Sizin de tahmin edebileceğiniz üzere en çok izlenen videolar listesi genel itibariyle şarkı kliplerinden oluşuyor. Zaten kullanıcıların büyük bir bölümünün YouTube'u şarkı dinlemek için de kullandığı biliniyor. on. Katy Perry Roar. İzlenme sayısı iki milyar dokuz yüz doksan bir milyon sekiz yüz yedi bin yüz seksen iki. Kanal ismi Katy Perry. Kanal abone sayısı otuz altı milyon. dokuz. Taylor Swift Shake It Off. İzlenme sayısı iki milyar sekiz yüz altmış dokuz milyon dört yüz on altı bin beş yüz doksan bir. Kanal ismi Taylor Swift. Kanal abone sayısı otuz altı nokta dokuz milyon. sekiz. Maroon beş Sugar. İzlenme sayısı üç milyar yüz on üç milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dört yüz seksen dört. Kanal ismi Maroon beş. Kanal abone sayısı yirmi dokuz nokta dört milyon. yedi. Justin Bieber Sorry. İzlenme sayısı üç milyar iki yüz otuz dokuz milyon dokuz yüz kırk yedi bin altı yüz altmış. Kanal ismi Justin Bieber. Kanal abone sayısı kırk dokuz nokta iki milyon. altı. P S Y Gangnam Style. İzlenme sayısı üç milyar beş yüz milyon üç yüz üç bin elli üç. Kanal ismi Official P S Y. Kanal abone sayısı on üç nokta üç milyon. beş. Masa I Medved. Masha and the Bear. Masa Plus Kasa. on yedi Seri A. İzlenme sayısı dört milyar iki yüz yirmi milyon dokuz yüz altmış bin beş yüz seksen üç. Kanal ismi Get Movies. Kanal abone sayısı otuz nokta bir milyon. dört. Mark Ronson Uptown Funk F T. Bruno Mars. İzlenme sayısı